Çileklerimizi yıkadık, ayıtladık, tencereye koyduk. Üzerine bir kilo şeker koyacağız. bir kilo çilek, bir kilo şeker. iki, üç, Şimdi burası sekiz yüz gram, iki yüz gram daha tartacağım. Şöyle küçük bir ufak tartımız var. Tarasını almıştım. Şu anda iki yüz gram daha tartacağız. Orası sekiz yüz gramdı. Tamam. Bakın arkadaşlar. altı oldu. Altı buçuk. Su bardağı şeker koyduk. Bunu bekleteceğiz sabaha kadar. Yarın kaynatacağız bunu sabahına. Kendi sulanması gerekiyor. Kendi suyunda kaynatacağız. Evet arkadaşlar, şu anda çilek reçelimizi yaptık. Kaynıyor. Köpüklerin üzerinden alıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda çilek reçellerimiz kaynıyor. Üzerinden köpüklerini aldık. Bakın. Bu köpükleri aldık. Şu an çileklerimizin rengi daha açık, daha güzel oldu. Karıştırıyoruz. Halen çıkanları da alacağız. Bir yarım saatte kaynayacak. Sonra soğudu mu afiyetle biz kahvaltımızda yiyeceğiz bunları. Bakın. Daha olmadı. Yarım saatte kaynaması gerekiyor. Toplamda bir saat, kırk beş dakika, bir saat kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda reçelimiz kaynadı. Bakın. Şu an yarım limon sıkacağız buna. on beş yirmi dakika daha kaynasın. Tamam. Reçelimiz hazır.
Evet arkadaşlar, şu anda reçellerimiz oldu. Bakın. Bakın. Burada birazcık soğuttuk. Bu kıvama geldi mi? Tamam. Oldu. Şu anda kavanozlara koyacağız. Arkadaşlar şu anda reçelimiz oldu bakın. Biraz soğuttum ben. Bunları hemen yiyeceğimiz için soğutup böyle kavanozlara koyacağım. Bakın. Kıvamı. Her şey çok güzel oldu. bir kilo çilek, bir kilo şeker koydum. Akşamdan bunları beklettim sabaha kadar. Sonra sabahleyin bir saat kaynattım. Yarım da limon. Limon yoksa limon tuzu da ekleyebilirsiniz. Bakın. Bakın arkadaşlar, çilek reçelim çok güzel oldu. Evet, bunu da küçük bir kavanoza koyalım. Bakın arkadaşlar.